Sağlıklı Yemek Tarifleri kanalımıza hoş geldiniz. Bugün birlikte kış mevsiminin en sevilen sebzelerinden biri zeytinyağlı pırasa yapacağız. Ama bu kez her zamankinden farklı olarak histamin diyetine uygun bir zeytinyağlı pırasa olacak bu. Sebebi bulunamayan alerjileriniz, geçmeyen eklem ağrılarınız ya da migreniniz varsa histamin diyetini araştırmanızı mutlaka tavsiye ediyorum. Bu diyetle ilgili tüm detayları bu videonun açıklamasında bulabilirsiniz. Bundan sonraki videolarımda da sık sık histamin diyetine uygun tariflere yer vermeye devam edeceğim. Şimdi gelelim pırasanın tarifine. Gördüğünüz gibi pırasalarımızı ve havuçlarımızı doğradık. Düdüklü tencereye zeytinyağımızı koyduk. Zeytinyağındaki polifenollerden faydalanabilmek için asiditesi düşük ve taze sıkılmış bir yağ seçmenizi tavsiye ediyorum. Bu şekilde kavurmadan ve düdüklü tencerede pişirdiğimiz için pırasanın vitamini kaçmamış oluyor. Genellikle zeytinyağlı pırasaya pirinç konur ama ben bu kez çiğ karabuğday tercih ediyorum. Bu sayede glutensiz bir pırasa yapmış oluyorum. Böylece şeker hastaları ve glutensiz beslenen çölyak hastaları için de uygun bir tarif haline gelmiş oluyor. Son olarak yarım çay kaşığı kadar da tuz ekliyoruz. Hala çiğken pırasalarımızı karıştırabiliriz. Ama piştikten sonra karıştırmayacağız çünkü dağılabilirler. Kapağı kapamadan önce yarım fincan soğuk su ekliyoruz. Ve düdüklümüzün kapağını kapatıp sebze ayarını alıyoruz. Düdüklü ısındıktan sonra yemeğin pişmesi sadece 5 dakika sürecek. Ve 5 dakika sonra kapağımızı açıyoruz. Pırasalar dağılmadan pişmiş, havuçlar güzelce yumuşamış, karabuğdaylar da tam olması gerektiği gibi. Normalde ben pırasamı bol limonlu severim ama histamin diyetinde tüketemediğimiz şeylerden biri de narenciye. Bu yüzden ben bu kez pırasamızı sumak soslu yapmaya karar verdim. Sumak çok faydalı bir baharat, üstelik çok güzel ekşi lezzeti veriyor. Ben yarım yemek kaşığı kadar sumağı zeytinyağı ile sos haline getirdim ve pırasamın üzerine dökeceğim. Zeytinyağlı pırasanızı her zamankinden farklı bir şekilde lezzetlendirmek isterseniz sumağı mutlaka değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten çok lezzetli oluyor.
Videomu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sormak istedikleriniz ve merak ettiğiniz her şey için yorumlarınızı bekliyorum. Sağlıklı tariflerimi takip edebilmek için kanalımıza abone olmayı, zil ve bildirimleri açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki sağlıklı tarifte buluşmak üzere.